Merhabalar, Doğadan Lezzete YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bu videomda sizlere evimizden eksik etmediğim acı biber turşumun tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Biberlerim bahçemden. Bu turşuyu kahvaltılarda bile bu biber turşusunu çok seviyoruz arkadaşlar. Acısı fazla olmuyor taze toplandığında. Mideyi rahatsız etmeyen şahane bir turşu oluyor arkadaşlar. Her sene en az 5 kilo bu biberden turşu kuruyorum arkadaşlar. Toplaması çok zahmetli. O yüzden her yerde bulunmuyor maalesef. Çiftçiler tarafından pek ekilmesi tercih edilmiyor. Ona nazaran genellikle bu biberden görürsünüz genellikle lokantalarda olsun. Bunları toplaması kolay. Şimdi geçelim tadına doyum olmayan bu turşumuzun tarifine. Şöyle yarım kiloluk bir kavanozda göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle sarımsaklarım iri diş olduğu için şu şekilde 3'e bölüyorum. 3 diş atmanız yeterli sizin. Biberlerimi yerleştiriyorum. Bu şekilde bastırarak sıkı bir şekilde yerleştirin. Şimdi arasına da yine 3 diş kadar sarımsak doğradım. İşte saplarını kesinlikle ayıklamıyorum. İlk defa kurduğum zaman bir 7 kilo almıştım pazardan. Sabahtan akşama kadar ayıklaması gerçekten çok yorucu oldu. Baktım kimse ayıklamıyor. Ben de artık ayıklamıyorum. Sapıyla daha lezzetli oluyor. Tabii eğer işiniz yoksa, siz vaktiniz bolsa ayıklayabilirsiniz. Ama kesinlikle yarıda bırakırsınız ayıklamayı. Gerçekten çok zahmetli.
Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerine yine aynı şekilde 2-3 diş olacak kadar sarımsak doğruyorum. Şimdi arkadaşlar suyunu hazırlayacağız. Şöyle aynı şişemden bir adet boş şişe aldım. Tam ölçülü yapmak istiyorsanız bu şekilde bir çay bardağı sirkenizi dökün. Yarıya kadar şimdi su dolduracağız üzerine. Evet, yarıya kadar sirkeli suyum hazır oldu. Leğenimi boşaltıyorum. Üzerine 3 adet limon tuzumu atıyorum. 1 yemek kaşığı tuzumu atıyorum. Ve iyice karıştırıyorum. İyice karıştırarak erimesini sağlıyoruz. Bunu turşunuzu kavanoza yerleştirmeden önce yaparsanız siz turşunuzu hazırlayana kadar içindeki tuz ve limon tuzları da erimiş olur. Evet, tuzumuz ve limon tuzumuz eridi. Şimdi biberlerimizin üzerine ekleyebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer üzerinde boşluk kalırsa tamamını sirkeyle tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani göz kararı yaptığımız için çok az bir boşluk kalabilir. Hiçbir şekilde suyu kaynatmadım arkadaşlar. Ben hep musluk suyuyla yapıyorum. Kaynatıp soğutma tekrar tekrar bayağı bir vakit alan bir işlem. Turşularımda şimdiye kadar hiçbir sorun olmadı. Gayet lezzetli ve güzel oluyor. Kaynatmaya gerek yok. Yapabilirseniz musluk suyuyla yapmayacaksanız içme suyuyla yapın.
Gerçekten nefis oluyor. 15 gün sonra yemeğe hazır turşumuz. Umarım sizler için faydalı bir video olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evinizden sağlık, huzur, bereket hiç eksik olmasın inşallah. Hoşçakalın.